Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yeni bir haberden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Adalet Bakanlığı için 22.984 kişilik bir atama bekleniyordu. Fakat arkadaşlar hani bu atama Maliye Bakanlığı'nın engeline takılmış, red almış. Yani şu an için net bir rakam belli değil. Ama bu rakamın kabul edilmesi için yani beklemedelermiş. Hani daha doğrusu daha düşük bir rakam verilmemesi için uğraşılıyormuş yani bu Adalet Bakanlığı tarafından. Dolayısıyla 22.000 değil de 20.000'in altında bir atama sayısı olabilir. Yani 19-20 bin civarında bir atama sayısı bir beklentimiz var açıkçası. 19.000'e kadar atama sayıları düşebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tabii şu anda çok net mi? Net değil ama sayılar düşebilir. Ona göre hani eğer katiplik için hazırlanan arkadaşlarımız varsa rekabetin artacağı için klavye konusunda kendilerini geliştirebilirler. Hani daha da hızlandırmaya çalışabilirler. Çünkü hani alım sayısı azaldıkça tabii rekabet de artacaktır. Puanların bir tık daha yüksek kapatma olasılığı oluşabilir. Dolayısıyla burada işte mülakatlara iyi hazırlanın arkadaşlar. Başvurduğunuz mesleğin ne anlama geldiğini özellikle öğrenin. İşte anayasa vesaire hangi konulardan sorular çıkıyorsa bunlara hazırlanmanızı tavsiye ederim. Daha işinizi garantiye alın arkadaşlar. Mülakatlara iyice hazırlanın. Tabii umuyoruz ki yani 19.000 üzerinde, 20.000, 21.000'in üzerinde bir sayı alabiliriz. Ama hani şu anda Maliye Bakanlığı tasarruf tedbirlerine takılmış gibi görünüyor bu alım, 22.000'lik alım. Dolayısıyla burada bir sayı azaltmasına gidilebilir. Yani 19-20 bin bandına geri düşebilir. Hani buna dikkat edelim. Ha, bu alımlar ne zaman olur diye soran arkadaşlarımız oluyor. Ocak veya artık en geç Şubat'ta. Ama Ocak'ta artık bazı şeylerin netleşeceğini düşünüyorum. Hani alım haberlerinin geleceğini düşünüyorum açıkçası. Şubat'a da umuyorum ki kalmaz. Yani Şubat'a kalmayacağını düşünüyorum ama öyle bir risk de var arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Sonuçta bütçe görüşmeleri tamamlandı. Artık işte alım sayılarının talepleri bildirildi. Artık burada sayıların Aralık ayında netleşeceğini düşünüyorum. Ocak'ta da en geç artık alıma çıkılmasının gerektiğini, daha öncelerde de bu şekilde sürecin ilerlediğini biliyoruz. Yani en geç Ocak, Şubat gibi alımlar gelir diye öngörüyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.